Türkiye'de nasıl huzurlu yaşanır? Şunu kabul etmek gerekiyor. Türkiye'nin bir Orta Doğu ülkesi olduğunu ve evrensel hukuk kurallarından yüzyıllardır uzak olduğunu kabul ederek hayata tutunmak gerekiyor ve bunu kabul etmek gerekiyor. Bunu niçin söylüyorum? Türkiye'deki yaşam alışkanlıklarıyla Avrupa'daki yaşam alışkanlıklarına bakmak gerekirse, Türkiye'de yaşanan olumsuz durumlarının çoğunun özellikle iktidarla ilişkilendirilerek insanlar son 20 seneyle bağlantı kuruyor. Ama Türkiye yüzyıllardır evrensel hukuk kurallarından uzak bir ülke olarak günümüze gelmiştir. Türkiye'de her 3 ayda bir, 5 ayda bir bir doğal afet yaşanabilir, toplumsal bir olay yaşanabilir. Bütün toplumun sinir uçlarına basacak olağanüstü felaketler yaşanılabilir. Bu Türkiye devletinin olağan hayat akışıdır. Yaşanan her olağanüstü felakette şaşırmak insan psikolojisini inanılmaz derecede yıpratır ve kişinin bu durumu kabul etmesi inanılmaz bir iç huzura vesile olur. Peki bunu kabul etmek neden bu kadar zor? Şunu söylemek gerekiyor. İnsanın bildiği gerçeklere inanması oldukça zor. Şöyle düşünebilirsiniz. Çok yakışıklı olmayan birinin aynaya baktığı zaman çok yakışıklı olmadığını kabul etmesi kadar zor bir şey. Çünkü kişi ileriki yaşlarında ve yaşamında bu eksikliğin hayatına sokacağı zorluklarla bir ömür boyunca yaşamak zorunda olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de ileriki yıllarda da sürekli olağanüstü felaketler yaşayan ve insan hayatının kıymetli olmadığını kabul etmesi, ileriki yıllarda da sürekli mücadele etmesi gereken bir savaş alanını kabul etmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bunu kabul etmek öyle kolay bir şey değil, <laughs> onu söyleyeyim. Ama yaşanan her felakette ya da sıra dışı olayda bunu düşünerek sakinliğini korumak oldukça önemli. Özellikle olağanüstü durumlarda sosyal medyadan şiddetle uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sosyal medyanın işleyişi Elon Musk'ın Twitter'ı X'i satın almasından sonra inanılmaz şiddeti körükleyen, sadece şiddet içeriklerinin ve pornografik paylaşımların pornografiyi Şiddetin her anlamını içerecek anlamda kullanıyorum. Öne çıkarak etkileşim almasıyla sürdürülüyor. Alan her etkileşim insanların daha fazla sosyal medyada kalmasını sağladığı için artık güvenilir ve iç huzuru sağlayan haberlerdense tamamen ölümü, saldırıyı, bombayı ya da insanların sinir uçlarına dokunacak haberleri ön plana çıkan bir algoritma var şu anda. Bunu bilmek gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'de sağcısı, solcusu ya da liberali, demokratı, muhafazakarı, mütedeyyini, toplumun bütün kesimlerini ilgilendiren bu konuların hepsinin olağan olduğunu kabul etmek gerekiyor. Türkiye'deki hemen hemen çoğu ilde iktidarın değişmesiyle dahi insanların hayat alışkanlıklarının değişmeyeceğini düşünüyorum. Yüzyıllardır Türkiye'nin devam eden bazı sorunları var. Bunlar hırsızlık, yolsuzluk, liyakatsızlık, adam kayırma ve kişisel hakların lağvedilmesi. Bunlar son 20 yılda olan şeyler değil. Yüzyıllardır bu topraklarda olan sıradan şeyler. Orta Doğu topraklarının, Orta Doğu topraklarında kan ve gözyaşının toprakla akran olduğunu unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla bunu kabul ederek, ileriki yıllarda da bunlarla karşılaşacağını bilerek kişinin kabul etmesi bir iç huzuru sağlayacağını düşünüyorum. Bu cenderenin içerisinden bir çözüm sunmak gerekirse de şunu söyleyebilirim. Türkiye gibi toplumlarda çok zengin bir kesim toplumun çok küçük bir kısmını oluşturur ve her kriz ortamında bir servet transferi yapılır. Kişi ekonomik özgürlüğünü eline aldığından itibaren Avrupa'da ve Amerika'da dahi yaşamayacağı bazı üst düzey hayat kalitesini Orta Doğu toplumlarında yaşayabilir. Çünkü hizmet sektörü bu ülkelerde çok gelişmiştir. Parayla her şey yapılabilecek bir ekonomik yaşam alışkanlığı oluşmuştur. Bakın size komik gelen bir şeyi söyleyeyim. Avrupalılara komik gelen bir şey söyleyeyim daha doğrusu. Avrupalılar Türkiye'ye geldiği zaman en şaşırdığı şeylerden bir tanesi de hamam ritüelidir. Kocaman bir insanın sizi bir mermerin üzerine yatırarak yıkamasını çok ilginç bulurlar. Çünkü Avrupa'da küçük bir çocuğa dahi dokunurken ailesinden izin almanız gerekir ki kocaman bir insanın kocaman başka bir insan tarafından yıkanması onlara çok absürt gelir. Ama Türkiye'de Küçümsemek için söylemiyorum kesinlikle. Ben sürekli hamama giden bir insanım. Kocaman bir insanın para karşılığında sizi yıkıyor olması da hizmet sektörünün çok büyük bir alana etki ettiğini gösteriyor. Dolayısıyla ekonomik özgürlüğünü elde edenlerin Avrupa'da ya da Amerika'da dahi elde edemeyeceği bir hizmet ağına ulaştığını düşünüyorum. Türkiye gibi böyle cenderesi yüksek ülkelerde olabildiğince sosyal medyadan uzak durarak, Türkiye'deki gündemden kendini bağışık tutarak ekonomik özgürlüğünü yükseltecek alanlara yönelmesi kişinin yapabileceği en mantıklı yatırım türlerinden bir tanesidir. Ve karşılaşan olayları normal karşılayıp bu gerçeklerle yaşamak iç huzuru sağlar diye düşünüyorum.